Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Razer marka klavyemin ışıklandırılması ile ilgili kullandığım uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamanın adı Razer Synapse. Bu uygulamayla klavye, mouse, koltuk ya da kulaklık gibi Razer marka ve hatta başka markalar da olabilir. Markaların ışıklandırma, ses iletişim sistemleriyle ilgili her şeyi yapabiliyoruz. Bu uygulamanın Türkçesini ben bulamadım. İngilizce bir uygulama. O yüzden kendi keşfettiğim şeyleri sizinle de paylaşmak istiyorum. Belki birilerinin işine yarar bu video. Anlatacağım şeyleri kendi isteklerinize, zevklerinize göre özelleştirebilirsiniz. Şimdi ekranda gördüğünüz uygulama bu şekilde. Bunu Razer'ın kendi sitesinden indirebilirsiniz. Onu da şöyle göstereyim. Evet, şurada şimdi indir diyerek indirebilirsiniz. İndirip kurduktan sonra ekran bu şekilde geliyor. Gelen ekranda Razer Synapse uygulamasıyla tanışın yazıyor. Bu kısımda cihazlar ve oyunlar için aydınlanma efektlerinden bahsediyor. Bu kısımda işte Razer olmasa da başka markaları da ekleyebileceğiniz, onların da RGB ışık ayarlarını yapabileceğinizden bahsediyor. Bu kısımda Snap 4, yapılandırma ve donanım araçları, onu burada buluyoruz. Kendi Razer marka bütün cihazlarımızı bu kısımda ekliyoruz. Evet, şimdi benim klavyem Ornata V3. Bakın şurada zaten hemen gözüküyor. Buna tıkladığımda öyle klavye ekrana da geliyor. Evet. Şimdi başka cihazlarımda ekli olsaydı şu an burada devamında dizilmiş şekilde gözükecekti. Evet, şimdi gelelim klavyeme. Evet, girdikten sonra şimdi lighting diyorum, yani ışıklandırma. Bu kısım aydınlatma. Klavye aydınlatmanızı böyle kısabilir ya da yükseltebilirsiniz. Şöyle ben yine %100 olarak bırakayım. Bu kısımda da aydınlatmanın hangi koşullarda kapanmasını talep ediyorsanız, mesela burada ekran kapandığında da aydınlatmayı kapat diyor. Bunu tıklarsanız o şekilde işlem yapar. Burası da klavyeye şu kadar süre, mesela 3 dakika dokunmazsam, 5 dakika dokunmazsam klavyenin aydınlatmasını kapat demek diyor. Bu kısımda efektler var. Hızlı efektler ya da gelişmiş efektler. Hızlı efektlerde burada hazır olan efektler var. Bunları seçiyorsunuz. Seçtiğiniz gibi klavyenizdeki renk değişimi hemen oluyor. Şu an mesela yeşil ve beyaz var. Benim klavyem önce yeşil sonra beyaz yanıyor. Random color dersem de kendisi kafasına göre rengarenk bir renklendirme yapıyor. Diğer, yani bunların hepsi efekt. Farklı efektler veriyor. Bu kısmı ben çok kullanmıyorum. Ben daha özgün olan kısma, yani gelişmiş efektler kısmını kullanıyorum. Şimdi bunun için burada bu kısımda yaptığım bütün efektleri göreceğim. Ona göre isimlendirme yapacağım ve istediğim bütün renkleri burada göreceğim. Şimdi şuradan stüdyomu başlatıyorum. Açıldığında yine bu ekran. Buradan stüdyoyu seçiyorum. Evet, buraya klavyem geldi. Öncelikle şuradan yeni bir efekt ekleyeceğim. İsmini değiştiriyorum.
Evet, ismi Türkiye olsun. Türkiye bayrağının renklerini yapalım. Kırmızı ve beyaz olsun. Buradaki efektler yine az önce gördüğünüz efektler gibi. Bunu istediğinizi seçebilirsiniz. Ben statik olanı seçiyorum. Bu otomatik olan efekti de buradan siliyorum. Şimdi statik efekte şimdi birini kırmızı, birini beyaz yapacak şekilde oluşturacağım. Kontrole basılı tutarak bir boşluk bırakarak 1, 3, 5, 7, 9 bunları seçiyorum. Şimdi şöyle güzel bir kırmızı rengi bulayım. Hangi taraftaki daha güzel? Bu daha güzel sanki. Diğeri biraz turuncu gibi. Evet, bunu yaptıktan sonra boşluğa tıklıyorum. Bunu algılamış oluyor. Tekrar bu diğer bıraktığım kısımları da tekrar seçiyorum. Bunları da beyaz yapacağım. Evet, kırmızı ve beyaz. Evet, şimdi buna save kaydediyorum. Bunu kapattıktan sonra şu an klavyem kırmızı ve beyaz. Bu görüntüyü videonun en sonuna ekleyeceğim zaten. Burada Türkiye gördüğünüz gibi geldi. Şimdi yeni bir tane daha ekleyelim. Yeniden stüdyo açıyorum. Stüdyoda şimdi yeni ekliyorum. Hani o kalsın. Yeniden ekleyeceğim. Bunun da ismini Türkiye 2 yapalım. 3 oldu. 2. Türkiye 2. Bunun içinde hangisini seçelim? Starlight seçelim. Yine bunu siliyorum, otomatik olanı. Starlight'ta şimdi yine böyle istediğiniz her kısmı seçebiliyorsunuz. Renklendirmeyi buradan. Burada bakın karışık renkler var. Şöyle tamamını seçsem hepsini böyle sırayla rengarenk yapacak galiba. Evet. Oo, harika oldu ya. Çok güzel. <laughs> Evet, bu şekilde seçiyorum. Random dersem de renkleri kendi seçsin diye kendim ayrı ayrı seçebilirim. Geçme hızını da şuradan ayarlıyorum. Bakın. Bunu yavaşlatırsam daha yavaş olacak ışık geçişleri. Şimdi bunu da save diyorum. Şimdi ikisini de kaydedip kapattığımda bakın biri burada. Bunu seçtiğimde kırmızı beyaz oluyor klavyem. Bunu seçtiğimde de rengarenk böyle hızlı ışıklar yanıp sönüyor. Bunları videonun sonuna ekleyeceğim. Yaptığım işlemlerin klavyeme yansımış halini şu an ekranda görüyorsunuz. Öncelikle kırmızı beyaz Türkiye bayrağının renkleri. İkinci olarak da bu karışık attığımız renk klavyemde bu şekilde gözüküyor. Umarım videom faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.